Herkese merhaba arkadaşlar, ben İzzetcan.
Oha dört yok. Ben olsam
Oğuzhan'la beraber arkadaşlar Dungeon Rampage'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, ejderhayı keseceğiz. Öyle. Hoş geldin Oğuzhan abi.
Allah.
Burada. Evet, kusura bakmayın, mikrofonu düzelttim. Çok ağlama, ah, çok zırlama, ah. Bu e, ejderhayı kestikten sonra şey arkadaşlar, e, sandık açacağız.
Şarkı alırım.
Sandık açacağım ben. Ay abi.
Tabi mor sandık gelirse.
Mal ben, bana gelmeyecek ki, ben geçtim ki buralara. Bana gelmeyecek, sana gelecek.
İşte diyorum ya.
İnşallah sana yay gelir şansına.
İnşallah.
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 Dört floor ha yalnız bu. Çok zor. Tabi üç tanesini böyle geçiyorsun. Yok. İki tanesini böyle geçiyorsun. Üçüncü çok kolay. Üçüncü kısa bir yer. Ondan sonra dörde geçiyorsun direkt. Hop. Çıkız many players. Şu paraları alayım. Ee, normalde benim şu an beş yüz lira yakın para olması lazımdı. Ee, bazılarının anahtarı bittiğinden dolayı arkadaşlar ee, açamıyorum yani.
Gençler çağrıda ben de varım.
Çıkız. Al işte, trolledi gene. Hoş gel ee, ve arkadaşlar yanımda Tuğçe var. Hoş geldin Tuğçe.
Hoş bulduk.
Onu en başta diyecektim.
<laughs> Onu en başta aynen.
Ama ses çıkmadığı için görmedik.
Yani. Babamın bıyığı.
Sana ses geliyor diyorsunuz lan.
Anamın bıyığı olsaydı babam olur.
Sen niye ses çıkartıyorsun? Ne güzel video çıkacaktı.
He? Ha ya.
Trolledin şimdi.
Bilin trolling yaptın ya. Geçen bölümde de trollediydin ya. <laughs> Allah Allah.
Kardeşi trolledi.
Allah'tan Oğuzhan abi Allah'tan şeydeydi yani, konuşmadaydı.
Benim işim trollemek.
Yoksa gene trollendiydik. Evet, nerede lan bu floor'un girişi? Vallahi elim yoruldu ya. Z'ye bas, Z'ye bas, Z'ye bas. Allah Allah. Bir de tek atıyorum hepsine. O daha bir güzel oluyor. <laughs> yüz levelim gel. yüz levelden sonra leveller de olsaymış çok güzel olurmuş.
Değil mi?
Hmm.
Böyle sonsuza kadar.
He, hangi kaç level yapabilirsen artık.
İnsan sıkılır lan.
Hmm. Ee,
Şu çocuğu ağlatmayın ya.
oo. Üç tane dev. It's tekniği hocam.
Dev mi?
Bırak bırak bırak.
Dev mi?
Hop, help me. Oo, ben öldürürüm. Adam alçan yeğenim. Adam alçan ayar alçan. Şimdi Oğuzhan abi dur.
Bir dakika geliyorum ben.
Geliyorsun tam tam. Mikrofonu kırmayaydım bari öküz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen ben bitirmeyeceğim. Şöyle hemen hızlıca gideceğim. Şurada da paralar var arkadaşlar. Baya güzel paralar var.
Paracıklar, paracıklar. Katlansın hep paracıklar. Hı hı, paracıklar. Hop bir paracıklar, paracıklar. Hep niye ben bu Dungeon Rampage'i Oğuzhan abimle çekiyorum? Çünkü e, diğerleri girmiyor. Ba- kimisinin babası izin vermiyor, kimisi ödevi oluyor, ondan gelmiyor. E, Ali'nin ödevi ol- varmış. O sabah o yüzden çıktı. Hadi lan. Ha, girmedim. <laughs> Hele diyorum. Ne oldu? Evet hadi. Ben şuradan kaçacağım. Şunu basayım ben. Hop. Oğuzhan abi G G olacaksın. Oğuzhan abi. Neyse Oğuzhan abimden habersiz ben şunu keseyim. Oğuzhan abi kesmeden. De de diyecektim ki kesti. Oğuzhan abi. Dur onu canlandıram. Dur. Aa, ölmemiş. Allah şükür ölmemiş. Evet arkadaşlar. Ejderhayı kestim iki dakikada. Gördünüz mü? Kaç saniye sürdü saymadım. Ama otuz saniye falan sürdü arkadaşlar. Tek attı bu yay. Evet. Bu yayı daha geliştirmeyi düşünüyorum. Bunun daha üst seviyeleri çıkarsa çok daha manyak olur. Ee, arkadaşlar durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, Host'a şuradan böyle üç tane sarı sandık açacağım. Hadi. Baş çıkmasını istemiyorum. Hadi lütfen güzel bir şey çık. Bir şey güzel. Abi Allah'tan baş çıkmasın dedim ya. Şun, şundan istiyorum arkadaşlar. Bir tane moru var. Şundan istiyorum ya. Onun gelişmişi çıksa kafamı yerlere vuracağım da işte çıkmıyor ki abi ya. En son kaç yılında çıktı ya. Milattan önce çıktı. La oğlum inadına sizin ha. Niye çıkmıyorsunuz lan? En son kaç levelde çıkmış? sekseninci levelde çıkmış. Yani arkadaşlar oynamıyorum. Ya oynamayalı bayağı uzun zaman olduğundan dolayı birazcık sarı açacağım. Bak şansımıza şimdi şundan çıkar. Ama eziğinden. Aa, çıkmadı. Arkadaşlar ya ben böyle bir şey istemiyorum ya. Abi lütfen ya. Niye anlamıyorsun beni ya? Bacı ya. Allah Allah. Tövbe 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 tövbe. Hep baş çıkıp duruyor ya. Ben baş istemiyorum. Baş dursun yerinde. Ben sandıktan güzel kılıç istiyorum. Yok, bende birincisi var. Allah şükür bir tane güzeli çıktı ama ben öylesini istemiyordum. Hadi la, ya patlama ya da bu şeyden gelsin de. Bu patlama kaç? yetmiş bir. Abi niye eziğinden çıkıyor ya? Abi bir beş yüzlerinde çıksana. Ama ne beş yüzü? sekiz yüzlerde çık böyle çat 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 her yer patlata patlata gitmek istiyorum. Evet. Allah'a şükür çok iyisi çıktı. iki yüz doksan bu üç yüzlerde. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Hadi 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 hadi. Çok güzel bir şey çık hadi ya. seksen üç.
Trollemek istemiyorum ama hadi görüşürüz.
seksen üç.
Tuğçe lütfen al. Tuğçe, Tuğçe. Tuğçe, Allah şükür. Evet, bunu da açayım. Allah şükür, lütfen Allah'ım lütfen baş çıkmasın ya. Baş istemiyorum ya. Tabi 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 tabi. Evet arkadaşlar. Du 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 du. Açıl susam açıl. Evet, istediğim kılıç çıkacak mı acaba?
Bu ne lan Oğuzhan?
Ya. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Ee, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Diyorum. Hoşçakalın beyler. Bay bay. Bay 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 bay. Bay tamam lan, uzatmıyorum. Hadi görüşürüz.